Gameplay'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Kasımpaşalı oyuncusu Samet Güler. Samedo bizlerle birlikte. Samet'ciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Merhaba, nasılsın?
Evet, teşekkür ediyorum. Sen nasılsın, iyisin? Hoş geldin sen de tekrardan.
Çok teşekkür ederim.
Hemen seni çok sıkmadan hemen bir soruyla başlayalım sana. Ne kadar sıklıkla FIFA oynuyorsun? Taktiklerini hazırlarken bu çalışma süreci nasıl ilerliyor, ne kadar sürüyor? Biraz bunlardan bahset istersen, hemen böyle başlayalım konuşmamıza.
Yani normalde günde 2-3 saat oynasak bile bazı günler yetebiliyor ama ben biraz daha diğer arkadaşlara göre biraz daha da geç başladığım için ben genelde ortalama günde 8-10 saat oynuyorum.
Taktiklerin peki mesela taktiksel olarak böyle o 8-10 saat içerisinde mesela Rivals'ta oynuyorsundur, hani Weekend League'de oynadığın dönemler olur. Ama mesela taktik olarak özellikle çalıştığın süreç var mı?
Taktik olarak bazen denenmeyen taktikleri denediğim oluyor ama genelde böyle ünlü yani çok top seviye, top tier oyuncuların taktiklerini genelde alıp deneyip kendime göre uyarlıyorum. Mesela derinlik, genişlik olarak kendime göre ayarlıyorum genelde. Genelde öyle taktik çalışmayı seviyorum.
O zaman hemen şunu soruyorum sana. Şimdi biz biliyorsun ki ligi uzun süredir bekliyoruz. Beklediğimiz şeylerden bir tanesi yani bu bizim için çok önemli. Türk Telekom eSüperLig. Sen de bu ligdeki en genç oyunculardan bir tanesisin. Kasımpaşa'nın çatısı altında oynamak yani ve geldiğin konum da aslında çok güzel. Sana ekstra bir baskı yarattı mı? Yani sonuçta hani böyle şimdi bakıldığında bir sürü isim var çok tecrübeli. Sen biraz daha böyle tecrübe olarak biraz daha aşağıda kalıyorsun. Bu baskı sürecini nasıl atlattın? Çünkü hani bakıldığında bir başarı sayılır. Başlangıç adına sonuçta playoff sürecine geldin. Hemen biraz bunlardan bahseder misin bize?
Normalde yönetici ve koçumdan bana göre bir baskı yoktu. Hiç bana kötü gittiğim süreçler de oldu aslında ama bana hiç baskı uygulamadılar. Ama ben kendi içimde ister istemez Kasımpaşa çünkü gerçekten çok büyük bir kulüp ya çok büyük bir camia.
Evet.
Onları temsil etmek de ayrı bir sorumluluk hissettiriyor insana. Üzerine ister istemez küçük tatlı baskı oluyor da benim hoşuma gidiyor aslında.
Evet.
Evet.
Ya sen bu tatlı baskıyı aslında daha iyi yöne çevirip kendi adına mentalini biraz daha düzgün tutabiliyorsun.
Evet. Evet.
Peki şimdi biliyorsun ki FIFA oynuyoruz biz zaten uzun süredir ama şimdi futbol izleyicileri de Kasımpaşa'nın belki taraftarları da işin içine girmiş oluyor. Sana geri dönüşleri nasıl oluyor?
Genelde böyle büyük maç kazanınca Galatasaray, Fener, Beşiktaş ondan sonra hem Kasımpaşa'nın attığı paylaşımların altına bayağı yorumlar oluyor. Birkaç kişi de yazdı hatta 5-10 kişi falan. Büyük maçlardan sonra geldi daha çok şey iletişim kuruyor taraftarlar bizle. Ama genelde hep yani iyi yönlü oldu.
Bunlar sana peki ekstra motivasyon kazandırıyor değil mi bu? Ya sonuçta bambaşka insanlar tanıyorsun.
Tabii tabii.
Yani şimdi mesela şey oluyor. Bunu sen de biliyorsun. FIFA oynuyorsun ama FIFA'da şimdi yani belli başlı oluyor bazı şeyler, kitleler. Hani seni destekleyen veya takip eden, yani seni öven veya yanında olan insanlar biraz daha belirgin oluyor ama şimdi Kasımpaşa gibi büyük bir kulübün çatısı altında olduğun zaman taraftar da işin içine gidince bambaşka insanların da seni desteklediğini görüyorsun. Bu sende inanılmaz pozitif bir etki yaratıyordur diye düşünüyorum.
Bambaşka bir etki oluyor tabii benim üstü. Daha oyuna motive oluyorum. Daha böyle mentalim böyle patlayacağı zamanlarda kendime o mesajlar geliyor.
Değil mi?
Yani evet, evet, evet.
Diyorsun ki hani böyle kafana yapma, devam, hani buradan dönersin gibi.
Bozma kendini, devam et.
Bunlar çok güzel şeyler, çok güzel değerler.
Evet.
O zaman hemen şunu sorayım sana. Ligin yani lig dediğimiz sistem bitti. Playoff dönemine geldik.
Evet.
Senin için lig nasıl geçti? O süreç nasıl ilerledi? Sonuçta bir sürü maç oynandı. Ya ve yani yoğun bir tempoda oynandı aslında bakıldığında. Bu süreç senin için nasıl geçti? Playoff'a kadar geldin. Hemen bu sürece kadar bahsedelim, sonra playoff konuşalım.
Açık konuşmak gerekirse yani ben de dahil olabilirim biraz. Tabii kendime güvenim her zaman tamam ama ben ve diğer kulüpler ve arkadaşlarım da bu kadar performans beklemiyordu benden açıkçası.
Hı hı.
Ben biraz daha ekstra performans sergilediğimi düşünüyorum.
Evet.
Herkes bunu yani konuştuğum arkadaşlarım bana bunu söylüyor ama ikinci yarı bir ara çok tökezledim. 6 maç üstte kazanamadım o dönem benim için.
Evet, senin böyle bir serin vardı çok küçük ve seni böyle çok zora sokan bir seriydi aslında.
Evet. Bir anda ilk devreyi 5. bitirdik. İkinci devrenin ilk 6 maçı kazanamadım. İki beraberliğim oldu. Bir an 12. ligde gördüm. Orada beynim böyle bir şey oldu. Hiç öyle bir tablo görmek istemiyordum. Yani hiç hayal bile etmiyordum. Ondan sonra toparladık Allah.
Şey gibi mi oluyor mesela, mesela ilk yarıyı 5. bitirdin, biraz daha rahatsın. İlk 4'ü de oynuyorsun orada.
Evet. İlk dörde oynuyorum tabii.
Ama bir anda arka arkaya gelen mağlubiyetler seni playoff potasına getiriyor. Aslında bu çok büyük bir baskı. Çünkü orada bulunmak çok sıkıntı.
Bir de bir de maç kazanamadıkça kazanamadıkça her maça yok acaba kazanamayacak mıyım, acaba kazanacak mıyım diye bakınca daha da tökezliyordum. Bir küçük bir kıvılcım lazımdı. Bir maç kazandıktan sonra gerisi geldi.
Evet. Ya zaten sen sonra yine böyle bir galibiyet serisi yakaladın. Yani galibiyet serisi olmasa bile en azından yenilmezlik serisi diyelim. Hani böyle oyun olarak da biraz daha dominasyonu sergiledin diyebiliriz. Mesela gerçekten hani şimdi biz de sunumdaydık biliyorsun ki.
Evet o. Evet.
Hani o 6 maçlık mağlubiyetindeki oyunun gerçekten alakasızdı seninle. Onu söyleyeyim ki sen de biliyorsundur.
Evet.
Belki açık maçlarını antrenmanlarında izliyorsundur ama gerçekten o senin oyunun değildi zaten. Sen de farkına varmışsındır.
Hepsinin yayın tekrarlarını kendim kaydedip izliyordum tabii. O 6 maçtan sonra da bir 6 maçta 5 galibiyet bir beraberlik aldım.
Evet.
Ondan sonra yine kendimi top 4 potasında buldum. Git gel ikinci yarı benim adıma çok git gelli oldu. Günde iki maç olmasının da bir tık şeyi oldu tabii bunda.
Evet.
Çünkü ilk maç kaybedince.
Yani tabii o biraz daha yorucu oluyor.
Evet.
Peki şey trajik böyle sende bir trajedi yarattı mı? Mesela 5. bitirdin ya. Şimdi 5. Sırada olduğunda biraz daha şeye bakıyorsun maçlarda. Yani ilk 4'e girmek istediğin için ilk 4'teki rakiplerinin maçlarına bakıyorsun.
Evet.
Sonra bir anda 12.liğe geldin ve lan playoff'tayım. Buradaki takımların puan durumları nasıl, işte maçları nasıl ilerliyor diye takip süreci değişiyor ya.
Evet.
Mesela orası çok şey zorlu bir süreç mi oldu senin için? Ya çünkü ilk 4'e oynarken evet.
Mental olarak çok zorluydu. Evet çünkü bir anda ilk dördün maçlarını takip ederken şimdi 12, 10 arası takip etmeye başladım.
Evet.
Ama Kerem abi sen de biliyorsun ki biz ligimiz abi gerçekten çok kaliteli geçti. Tüm takımlar puan durumu olarak puan tablosunda hep yan yanaydı. İki maç üst üste kaybedip iki maç üst üste kazanmak çok şeyi değiştiriyordu gerçekten.
Evet ya bir de zaten bakımda çok zor. Şimdi biraz da hani belki izleyiciler açısından da şey geliyor olabilir. Kolaymış gibi gözüküyor olabilir. Aslında burada herkes herkesi yenebilecek potansiyele sahip. Sen de içinde bulunuyorsun yani fark etmişsindir. Hani böyle inanılmaz kötü veya inanılmaz iyi dediğimiz rakipler diye bir şey maç içerisinde değişkenlik çok fazla gösterebiliyor.
Yani,
Çünkü herkes her oyun içerisine girdiğinde o mental ve hazırlık süreci önemli aslında. Sen de fark etmişsindir.
evet, gerçekten.
Ki keza sen kendin söylüyorsun aslında.
Sen çok iyiydin, beşinciydin. Arka arkaya galibiyetler sağlıyordun. Sonra bir anda mesela artık mental mi düştün, taktiksel mi geride kaldın? Bir anda 6 maç mağlubiyet yaşadın. Kendin bahsediyorsun zaten. Bu da aslında rekabetin ne kadar üst seviye olduğunu gösteriyor.
Abi çok güzel bir noktaya değindin. Şu taktiksel muhabbet. İkinci devreye ben bir 5-4-1 furyası başladı. Sen de biliyorsun.
Evet.
Ben de 5-4-1 ile başladım ikinci yarıya. Ondan sonra mağlubiyetler alınca kendi oyunumu sergilemek istedim. Ondan sonra kararımdan erken dönmem benim için artı oldu. Dönmeseydim yoksa daha kötü sonuçlar olabilir.
Evet, çok kötü yani. Zaten bir de şey oluyor biliyorsun hani şöyle söyleyelim aslında yani bizi izleyenlere de biraz daha şey almış olur hem de. Yani dışarıda gördüğümüz çok oynanan bir formasyonu kendimize uyarlamamız çok zor aslında. Bunu sen de bahsedebilirsin ki zaten örneğini verdin. Yani mesela 5-4-1 çok popülerse ve bir profesyonel oyuncu dünya çapında çok büyük başarı sağlıyorsa onu biz kendimiz oynayamayabiliriz aslında. Çünkü bize yatkınlığın ne kadar olduğu önemli. Çünkü hepimizin futbol zekası, oyun zekası farklı.
Evet, herkesin oyun tarzı.
Sen de aslında biraz da bunu erken görmüşsün diyebilir miyiz?
Abi biraz geç bile oldu vallahi gidiyorduk az kalsın. <laughs>
Kalsın sınırlardan aşağılara doğru gidiyordun diyebiliriz. Hemen o zaman şunu bahsedelim. Playoff'ta geldin.
Evet.
Aslında bu senin için belki ilk step'ti. Yani sonuçta ilk kendimize bir hedef koyuyoruz. Genelde kulüplerin ilk hedefi playoff'a katılmaktı. Çünkü hani kaçıncı bitirdiğin bir önemi yok. İlk 4 yapamıyorsan playoff'a gireyim de.
Evet.
Senin playoff'ta sürecindeki kendini nasıl görüyorsun? Hazırlık sürecini tamamladın mı aslında? Kendini yeterli hissediyor musun? Onu sorayım hemen.
Kendime güvenim her zaman tam, şu anda çalışmalara devam ediyorum hala. Şu an önümüzde bir 5 gün bir süreç var. Yine 5 gün yine çalışmaya tam gaz devam edeceğiz.
Evet.
İnşallah playoff açısından da kendim açımdan en güzel seviyede geçireceğimi düşünüyorum. Kendime güveniyorum, çok güveniyorum. İnşallah yine ligde olduğu gibi sürprizler yapmaya devam edeceğim inşallah.
Evet. Yani aslında çok evet.
Hedefim, hedef.
Ya sürpriz olarak görmüyorum ben. Çünkü gerçekten oyununu ben beğeniyorum bu arada.
Evet.
Yani özellikle senin bu top tuttuğun oyunlar bence muazzam. O set hücumlarını kurarken ben gerçekten beğeniyorum hücumlarını. Hani biraz daha sen mesela bunların üzerine çalıştığında ve o mental olarak hazırlığın bir de önemli olan bir şey var.
Teşekkür ederim.
Yani offline'dayız artık.
Offline'dayız, evet.
Şimdi offline tecrübesi hani sen de tecrübelisin biraz da olsa ama tabii yine bu bambaşka bir baskı yaratacak. Çünkü buradaki herkes veya hiç kimse diyelim Türk Telekom eSüperLig çatısı altında bir resmi lig çatısı altında hiçbir zaman offline oynamamıştı. Aslında bu da bambaşka bir baskı. Mesela benim en çok merak ettiğim şeylerden bir tanesi bu. Yani çünkü hepimiz birçok turnuvalarda oynadık, offline arenalarda oynadık, sahnelerde oynadık ama bu bambaşka bir baskı. Çünkü senin taraftarın da oraya gelecek. Sence nasıl geçecek bu süreç?
Yani şu an kendi hayal evet, evet,
Belki hani bunu anlattığımda bile belki heyecanda suratında bir tebessüm ve baskı oluştu.
içimde kıpır kıpır oluyor böyle. Ben de tabii gece uyumadan hep hayal ediyorum o sahneye çıkış anımı, ilk maçlarımı falan.
Evet. Evet.
Ya inşallah elim titremez diyorum. Yani el titreyeceğini çok düşünmüyorum ama Umarım en güzel şekilde bitireceğiz. Hedefimiz ilk tabii playoff'tu. Şimdi 5-12 arasından top 8'e kalmak. Sonra top 6 inşallah. Yine step step devam edeceğiz inşallah.
Evet. Evet, aslında bak bu yaptığın şey bence mesela benim en beğendiğim şeylerden bir tanesi. Yani her zaman adımını bir önünde tutacaksın.
Evet.
Hani tabii ki de ben şampiyon olacağım. Herkes şampiyon olmak istiyor burada ki biliyorsun yani ezeli herkes çok iyi.
Evet.
Burada kötü oyuncu yok zaten.
Çünkü
Hani hedefleri böyle tutmak her zaman daha mantıklı. Çünkü bir sonrakini adımının baskısını erkenden almış olmuyorsun. Çünkü sen hemen önündeki hedefe bakıyorsun. Bu en önemli şeylerden bir tanesi. Bunu hemen ben de böyle bir fikir olarak söylemek istedim. Hemen sana şunu soracağım. Totemin var mı?
ben totem manyağıyım abi yani. Öyle bir şey yok yani.
<laughs> Benim her şey totem.
Totemde bambaşka bir seviyeyim yani.
<laughs> Böyle o zaman senin birden fazla totemin.
<laughs> Mesela çok çok fazla hani saysam büyük ihtimal program yetişmez.
<laughs>
Birkaç tane sayabilirim. Şu galibiyet alamadığım dönemlerde kız arkadaşım benim sivetimi giymişti.
Evet.
Ondan sonra onu üstünden çıkarmadım. Bakabilirsiniz. Ondan sonra işler düzeldi biraz.
<laughs>
Bir de her maçtan önce bir çikolata var. O çikolatayı yiyorum artık. Yani mecbur onu yiyorum.
Ha, sende de çoğu oyuncu gibi şey oluşmuş aslında. Devamlılık totemi.
Evet, devamlılık, evet.
Ben bunun adını devamlılık totemi koydum.
Evet.
Çünkü galibiyet aldığın gün ne yaptıysan ondan sonrası galibiyetler için de aynı şeyleri yapıyorsun sen de.
Evet. Bir de kahveyi hep 1,5 saat önce falan.
Diyebiliriz.
Bir geçince içmiyorum falan hani o dakikası kaçtıysa içmiyorum.
Ha öyle.
Evet.
Oo tamam, sen direkt şeyini kurmuşsun. Ya aslında bu profesyonellik gibi bir şey. Niye biliyor musun? Çünkü her şeyin dakik yaptığın zaman biliyorsun ki üst seviye profesyonellik biraz daha böyle oluşuyor.
Evet.
Yani antrenmanını da saatinde yapmak, ne bileyim beslenmeni saatinde yapmak, uykunu saatinde yapmak bu en üst seviye profesyonellik. Aslında sen de bunun birazcık da farkında olmadan totem adı altında adımlarını atmışsın diyebiliriz.
Evet. Evet, evet. Bana faydası oluyor yani.
O zaman hemen evet faydasını illa görürsün. Hemen şunu soruyorum sana. Unutamadığın galibiyet ve mağlubiyet. Bu kariyerin boyunca da olabilir.
Kariyerim boyunca
Olabilir yani lig içinde de denk gelmiş olabilir.
lig içinde tabii git gel çok dönemimiz oldu ama galibiyet olarak benim biraz daha kariyerim diğer arkadaşlarıma göre biraz daha geç olgunlaştığı için ben ilk FGS'ye girdiğim o son maçı hep onu unutamıyorum yani çok benim için evet hayaldi hep böyle ama sonra başardım.
Evet yani sen daha iyi tecrübelisin. Evet. Galibiyet olarak
Mağlubiyet olarak da E milli takımda bir tur daha geçsem İstanbul maçını oynayacaktım. Serhat abiye penaltıda kaybetmiştim. O çok evet hocam okla etkin bir tur daha geçsem ama penaltıda kaybettim.
şey mi offline etkinliğe Ha,
O çok güzel yaralamıştı. Kalkamadım masanın başından.
evet.
Bir de penaltı olunca
Ama tabii ben seni evet, penaltı olunca biraz daha üzücü olabiliyor.
üzüyor. Evet.
Ya ama ben seni yine şanslı olarak görüyorum bu ligde. Niye diyeceksin? Yani çünkü gerçekten hani en genç isimlerden birisin. Daha önünde hani böyle hani daha çok bence uzun yıllar var. O mentalini koruduğun sürece, kendini geliştirdiğin sürece çok daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Onu da bu yürekten söyleyeyim sana.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ederim.
O zaman bu kadar iyi konuştuk. Yeter.
Evet.
Hemen en rage geçirdiğin bir an anlat bize.
Rage geçirdiğim an
Böyle ama böyle en dolu dolu.
anın ne olduğunu hatırlamıyorum. Büyük ihtimal Rivals'tı galiba. Yani kuduruyordum.
Şey puan kastığınız dönemler.
Evet, puan kastığım dönemler evde kapım kırık benim abi.
Yani öyle diyebilirim.
O direkt şey mi?
Direkt
Sen bireysel mi bir şey mi fırlattın gibi?
yok, direkt yumruk attım.
<laughs>
Çıldırmıştım yani. En geçirdiğim an oydu.
Ya genelde şey oluyor çünkü böyle arka arkaya mağlubiyet mi aldın Rivals'ta da bu hale geldi yoksa böyle çok kritik bir maç mıydı? Tek maç üzerinden mi yaşadın? Onu hatırlıyor musun?
Galiba büyük ihtimal 5 kere falan önüne sekip böyle yani bir ara 2-3, aynen 2-3 mağlubiyet.
Ha direkt böyle o şans topu dediğimiz.
Evet, şanslı 2-3 mağlubiyet arka arkaya aldığım bir dönemde büyük ihtimal belki 5-6 yani hiç belli olmuyor. Kapıya geçirdim 2-3 tane, sonra <laughs> kapıyı yaptırmak zorunda kalmıştım.
O zaman sana böyle ikili bir soru sorayım. Süper Lig'de Türk Telekom Süper Lig'de en iyi anlaştığın oyuncu ve karşıma gelirse en çok zorlanacağım, beni taktiksel olarak en çok zorlar dediğin oyuncu. Hemen.
Yani iyi anlaştım böyle konuşma olarak mı yoksa futbol şey, sosyal hayat.
Ya sosyal hayatta da, sosyal hayatta. Aha.
Yanımda Türkçen var. Türkçen'le beraberiz zaten. Türkçen var. Alper var. Digger var. Onlarla çok iyi anlaşıyorum. Kaan Türkçen'le. Yani aslında var bayağı 4-5 tane. Hiçbirinden ayırt etmiyorum. Sırası yok hiçbiri.
Evet. Ya tabii o önemli olan o.
Hepsiyle çok heyecanlı.
Hemen o zaman diğerini de cevaplayalım.
Digger'la diğeri neydi abi?
Taktik olarak böyle o karşına geldiğinde seni en zorlayabileceğini düşündüğün oyuncu.
Taktik olarak hep İso abi çok zorluyor. İso abi bilmiyorum bir şey yapıyor, anlamıyorum ben de.
<laughs> Bir yolunu buluyor diyorsun.
Savunmasını, evet, savunmasını da aşamıyorum kolay kolay zaten.
<laughs>
İso abi beni çok kilitliyor yani.
Evet. O biraz değişik bir yapıya sahip zaten yani oyun içinde. O zaman şöyle yapalım. Dışarıda tanınırlığın, ya şimdi Türk Telekom eSüperLig çatısı altında Kasımpaşa'nın oyuncusun. Dışarıda bu tanınırlığını arttırdı mı? Nasıl geçti yani bu süreç? Senin imzayı attın, o ligde oynamaya başladın.
Evet.
Hemen biraz da bundan bahsedersen.
Tabii ister istemez oluyor. Yani böyle Instagram'dan mesajlar geliyor, Twitter'dan beğenilerim artıyor, mesajlar geliyor tabii. İnşallah Süper Lig, Türk Telekom Süper Lig ilerledikçe, devam ettikçe bu tanınırlık oranlarımız da bizim de daha çok artacak.
Ne?
İnşallah buna inanıyoruz.
Yani ileride şey de olur yani bir an seni mesaj gelir, Kasımpaşa'ya gel çayımızı iç kardeşim gibi, hani böyle biraz da anladın mı? Çünkü hani başlıyor ufak ufak aslında.
Evet.
Çünkü ben çok fazla örneğini görüyorum.
Hani böyle şey olur futbolcularla bir FIFA organizasyonu falan böyle.
Evet.
Daha küçük tatlı şeyler.
Ya bu tabii büyüdükçe bu daha da olacak. Yani bunun örneklerini zaten diğer resmi liglerde gördük fazlasıyla örneğini.
Evet. Evet.
Biz de zaten umuyoruz ki gelişmeye de devam ediyor. Buradan da çok teşekkür ediyoruz Türk Telekom'a da, TUB'ya da. O zaman hemen şöyle sonlandıralım ufak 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 ufak. Seni destekleyen insanlara, takipçilerine, taraftarlarına söylemek istediğin bir şey var mı? Hemen buradan onu da söyleyelim.
Yani güvenlerini asla boşa çıkarmayacağımı buradan söz verebilirim. Bana güvenmeye devam etsinler inşallah. Altına kalmayacağım. Başarıları devam edeceğiz inşallah hep beraber.
Ya aslında bu da bir başarı ama sen daha da önüne bakacaksın ve oynamaya devam edeceksin aslında diyelim. Sana da teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ben çok teşekkür ederim abi ağırladığın için beni. Görüşmek üzere.
Senin söylemek istediğin bir şey var mı ekstra? Böyle bir şey söylemek olur, ne bileyim hani aklına bir şey gelmiştir.
Vallahi inşallah Süper Lig hep devam eder yıllarca. Biz de burada kendimizi gösterebiliriz. Güzel. Tabii bu adımları düşününce ben hep demiştim gece uyumadan önce düşünüyorum diye adım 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 adım. Peki en sonunda hep şey var.
Evet.
Şampiyonluk kupası var ve Londra var.
Evet, o zaten.
O hep hayalleri çok süslüyor gerçekten. Yani umarım.
Ya çalıştıkça yapamayacağın hiçbir şey yok biliyorsun ki.
Evet, evet,
Önemli olan o. Biraz da şans yanında olması lazım. Yani ne kadar çalışsak da futbol temalı bir oyun.
evet.
Şans da yanımızda olması gerekiyor aslında. Umarım istediğin gibi gönlünce olur her şey diyorum.
Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Tamamdır. Teşekkür ediyoruz. Gameplay'in bir bölümünün daha sonuna geldik. Bugün Kasımpaşa oyuncusu Samet Güler bizlerleydi. Samedo. Samedo'ya da çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümde yeni konuklarımızla görüşmek üzere diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.